Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir.
Cansın abim.
Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da. Ben niye video girişi yaparken böyle bir zorlandım?
Abi eskidendi, eskiden. Bir rahat bırak ya beni. Bir rahat. Yok mu senin çoluğun çocuğun ya? Bırak beni ya. Bırak ya.
Onu bilemedim. Kardeşim ben o hatayı çok yaptım. Böyle senin gibi havaya baktım öldüm. Nasıl vurdum?
Harikasın kardeşim ya.
Aa. Nasıl yani? Çok güzel. Merhaba, merhaba, merhaba canım. Merhaba canım. Nasılsın aşkım? Kim tat böyle yapacağım? Abi yapma, tamam. Kask zırh falan lazım. Kask zırh falan lazım. Abi şunu alır mısın? Aa, çanta manta da yok ha. Şöyle bir şey yapacağım. Evet öyle. Abi içeriye girmem lazım aynen. Kaskım zırhım yok bu arada arkadaşlar.
Çok da yanında.
Cidden kaskım zırhım yok. Sende var mı? Sende de yok. Kask bulduk. Kanki zırh lazım, zırh zırh. Tamam. Tamam. Birisi yere yatma sesini duydum. Burada bir adam mı var? Aynen. Önümde birileri var. Orada bir yerde büyük ihtimalle de yok. En ucunda mı lan yoksa? Dur bakalım. Reload'ımı çakacağım. Tamam. Zırhı daha yeni buldum abi. Korkak oynuyorum ama zırhı daha yeni buldum. Tamam. Çatı tarafında zaten. Oh, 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 tamam. Bekle beni. Kanki sende onlar mı vardı? Sıkıntı. Pompalısı varmış oğlum. Oo, darlanmaya başladım. Dur, çok kişiye vurduk.
Tamam. Buradan içeri girecek. Giremedi. Merhaba. Başka elemanlar var. Bunu da aldık. Tamam. Bunu buradan alacağım ben, merak etmeyin. Hala benim mi bekliyorsun? Ha, hala benim mi bekliyorsun orada yere yatıp? Diğer elemanın bir tane ayak sesini duydum ama galiba şu altında mıydı? Ha, burada ayak sesi var. Tamam. Seni de aldık. Kardeşim sıkıntı yok. Sıkıntı yok canım. Sıkıntı yok canım. Problem yok canım. Canımızı basalım artık bir. Evlerin içlerinde olanlar var, onları da bulacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Videomuza buradan hızlı bir şekilde like'ınızı basıyorsunuz. Ben de sizi alnınızdan, gözünüzden, küçüklerimin gözünden, büyüklerimin de ellerinden öpüyorum. Teşekkürler. O like atan arkadaşlar elleriniz dert görmesin. Kanka tamam, sakin.
Deli.
Çatısına çıkıp etrafa bir peek atma vakti. Geliş oyuncu sayısı 7 diyor ama kim bilir neredeler. Bu tarafa bir bakacağım bu arada. Bir dakika. İstemiyorum bu arada. Maalesef. Uç peşine. Merhaba. Bir anda nereden geldim görüyor musun? Hayat işte. Hayat. Oh, sana şöyle bir şey yapalım. Buraya geri gidelim. Ayak sesi. Sanki buradayım. Başka var mı insan? Sonra öyle adımızı gene çakalım. 15 leşimiz var şu anda. Gayet iyi gidiyoruz. Şu Honey Badger'ı bir bırakabilsek. Bir onu bırakamadık. Aç kardeşim kapıyı gardiyan. Bir M4, M4 bir şeyler çıkartamadık yani, olmadı. Dedik ve M4, teşekkürler. Teşekkürler. Bunu ağızda söylemek gerekiyor tabii ki de yani. Bir şeyler olsun diye. Eyvallah, sağ ol. Sağ ol PUBG, Allah razı. Allah razı.
Tavamızı yerden atalım. Destek cihazını da at. Sis bombasını da at. Bunları zaten kullanmıyorum. Boş yer kapladığını düşünüyorum abi. Sanki burada hala 4 insan var diyor ve kimsenin nerede olduğunu bilmiyorum. Bu bizim için burada takılmamız büyük bir risk aslında. Daha ileride ayak sesi demiş. Ateş sesi duyduk. Daha uçacağız. Aynen doğru gördüm. Son oraya bir bomba geldi. Ama uç oraya ya. O bomba gitmedi mi? Tüh. Hoppala. Tamam. Tamam çatıcılar güzeli. Sensin. Son bir. Var mı kardeşim? Yok. Yok yok yok. O son biri bence bulmak yerine, tamam mı? Biz buradan bence defolup gidelim abi. Buradan bir tane araba bulalım ve buradan gidelim. O son biri bence bulamayacağız gibi geliyor da o yüzden. Arka tarafımızda bir tane şey attı. Drop attı. O drop'a doğru gidebiliriz. Burada araba var mı? O da yok. Harika. Çok güzel abi. Ya buradan hızlı hızlı gideceğiz gene. Kişi var daha gözüküyor ama o bir kişiyi bulmaya çalışırken ben giderim abi buradan. Uçar giderim. Evet arkadaşlar, kanala neden bir haftadır video gelmiyor? Hemen <laughs> onları da açıklayayım. Bildiğiniz üzere şu andan itibaren kanalımıza bir haftaya yakındır video gelmiyor. Video gelmiyor değil, video gelemiyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de bir arkadaşlar. Gerçekten benim. Sizlerden iyi oynayamadığım için özür dilemek istiyorum öncelikle. Çünkü nasıl söyleyeyim bunu bilemiyorum ama PUBG Mobile'a girdiğimde artık eskisi kadar iyi oynayamadığımı fark ediyorum. Çünkü oyuna girdiğimde ölüp ölüp duruyorum. Sürekli ölüyorum. Atlıyorum, ölüyorum. Atlıyorum, ölüyorum. Düşmanlar artık benden daha iyi gibi geliyor. Yani sürekli bir haftadır video çekmeyi deniyorum. Çekiyorum, çekiyorum, ölüyorum. Çekiyorum, çekiyorum, ölüyorum. Bundan dolayı da video atamıyorum. Moralim bozuluyor. Diyorum ki ben bu düşmanlara nasıl ölebiliyorum ya? Oğlum eskiden bu düşmanlar benim elime su dökemezdi. Şu an nasıl da böyle oynuyorlar? Ben mi kötü oynuyorum? Yoksa gerçekten düşmanlar mı iyi oynuyor kafasına girmeye başladım.
Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Ve bunun için de yorumlarınızı bekliyorum. Hayır iyisin ya da evet düşmanlar çok daha iyi oldu, artık eskisi gibi değilsin gibi yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okuyor olacağım bu arada arkadaşlar. Haberiniz ve bilginiz olsun. Recep İvedik arabasıyla da motoruyla da gidip buradan famasımızı mı? Heh. Diyorsun. Buradan faması aldık ama ve lakin millet buradan drop'unu almış. Aha araba geldi. Tamam tamam tamam. Reload reload.
Hala eski kadar iyi oynayamadığımı düşünüyorum bu adamı vursam bile düşünemiyorum. Selamünaleyküm. Sen de yine yere atıyorsun öyle ayıp. Evet, buraya lootlarımı bırakayım ben. Buraya gelir yeniden alırım. Şu an benim şimdi lootumu bulamasın diye buraya loot atmak ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Boost'umuzu basalım. Bunu da basalım. Ve buradan Toki'ye doğru ilerleyelim. 17 leşimiz var ve ölmemiz yok. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Düşman bulmam lazım şu anda. Bütün düşmanları alanda vurduk diye geriye kalan düşmanlardan bazıları quit atmış da olabilir. Maçın sonunda iyi düşman kalmamış da olabilir. Hepsini inceleyeceğiz abi. Hepsine bakacağız. Sadece benim düşman bulmam lazım. Böyle gözümle araba falan seçmem lazım. Varsa yoksa Toki'de adam vardır. Pochinki'de vardır. Kaldırma noktalarında adamlar vardır. O tarafa doğru gidelim. Önümde bir düşman ya da bot. Bunu geri ezeceğim, kilim çalınmasın. Kardeşim ayak sesi var mı acaba? Aa, harbiden yok lan. Ama burada kimse yok. Birileri ölmüş ama bak killer gelmiş. Tepesinde mi bir şey vardı? Ben mi yanlış görüyorum? Üst çıkışın tepesinde. Galiba biri var lan orada. Bir yere bak. Onları vuracağım. Çok güzel sprey. Arabaya binip gitmem lazım oraya. Arkamda smoke atılmış. Oraya geri nasıl döneceğim ben oğlum? Önümde iki tane adam vardı. Onları vurabilirsem vururum. İlk başta killleri çekmem lazımdı. İlk başta killleri çekmem lazımdı ya. Bunlar ikisi baygındı. Ben üçü de baygındır diye düşünüyordum. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Buradan 3 kill 2 kill kaçırdık. Bu adama sayma. Buradan 2 tane kill kaçırdık. Toplamda 23 killimiz olabilirdi. Benim hatam. Bu adam arabayı park etti. Aynen buggy'yi park etti. Hemen bu adamın yerine. Arka tarafta smoke'umuz atılmış. O smoke'a doğru ilerleyelim. Adamların yazık arabası da yokmuş. Koşuyorlardı. Yolda yakalandılar. Kaldırma noktasındaki o smoke gördüğüm iyi oldu. Hemen gitmedik oraya. Arkadaşı varsa arkadaşını da çağırıyor olması lazım şu anda. O monster orada AFK mıydı acaba? Spawn mı orası? Ayak sesi var. Bisiklete gidiyor.
Tamam. Bak sen ölmemiş miydin? İki tane baygınımız yok mu burada? Oo, iki baygın var zannediyordum. Elim boşta gidebilirdim bu arada. Güzel. Burayı da hallettik. 24 kalan 24 leş.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Bak böyle maçlar oynuyorum. Diyorum ki oğlum sen yaşlanmadın ya. Sen vurabiliyorsun ya. Sen nesin ya falan diyorum. Bazı maçlar ölüyorum. Diyorum ki sen artık oynayamıyorsun. Artık yaşlandın falan filan moduna giriyorum. Ne olur bana bir şeyler söyleyin. Ne olur iyi yorumlar yapın. Tabii sadece iyi yorum yapmayın yani. Varsa gerçekten bana kötü yorumunu söyleyin yani. Ciddi konuşalım abi. Tamam. Keşke vurmasaydım ya. Vallahi keşke bu çocuğu vurmasaydım. Kankisini kaldırmaya geliyor da olabilirdi ya. Bakalım. Çok iyi. Şöyle bir göz ucuyla baktım, bir şey göremedim. Rozhok Tepe'ye bir daha bakacağım. Sanki Rozhok Tepe dolu gibi geldi bana gene. Bir şey böyle kabarıklık vardı. Ha dur dur. Burada. Sanki bir dakika. Uç artık. Bir araba da var. Oklar atılmış. Tamam. Kankin var mı kankin? Dur bakalım buradan ilerleyelim arabayla. Arabayla belki bizi görüp ateş eder. O evden şüpheleniyorum bir de. Yok kanka galiba ya. Geriye kalan elemanları nereden bulacağız? Yasnayanın iç tarafında olabilirler. O ne? UFO geldi. UFO ne lan? Aa yeniden doğanlar UFO ile mi geliyor lan yoksa? Dur bakayım, belki birisi doğmuş olabilir. Birisi birisini kaldırmış olabilir. Bu UFO'yu bilenler bir yazabilir mi? Ne bu? Allah Allah. Allah Allah. Bu UFO ne? Ben şaşkınım. Burada biri var mı? Tekrar yok. Önümde drop var. Drop'a gideceğim. Belki orada vardır abi düşman. Aa UFO bir şey bırakmış oraya. Dur. O ne? Birisi var bu arada orada.
Peki koştur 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 koştur. Bir eleman gelsin seni ezsin. Kanka ejderha airdrop'u gözüküyor lan. Bu ne? Sen oradan ne aldın? Ejderha airdrop'u. Holy crap. Oyuna ne olmuş oğlum? Dur bakayım. Ejderha airdrop'u ilk defa görüyorum. Ejderha airdrop. Merhaba. Groza. Ejderhanın lütfu. İçinden ne çıkıyor bilenleriniz varsa yazsın abi yorumlara. Merak etmedim de değil. Burada bir buggy bırakılmış. Önümdeki yamaçların olduğu yerde de bir buggy'ler bırakılmış. Önümü oynarım bu arada. Biri şunun arkasında mı yatıyor? Yatmıyor. Evet var, birileri var. Tamam. Yok bir şey. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bas abi şu canları. Bunu da bas. Oldu 35. Ejderhanın hediyesi. Kullanalım abi bunu. Bu bende de varmış lan bu. Bu ne alaka? Tamam bunu ben de kullanırım. Sorun yok. Ben şimdi ejderhanın hediyesi kullan. 40 dükkan jetonu kazandım. Sadece bu kadar mı? Sadece bunu mu veriyor? Daha çok şey veriyordur canım. Para sadece bu kadar vermiş. Biri var galiba burada. Bu araba. Son 10 kişi kaldı da orada var mıdır acaba? Sanmıyorum ya. Öldürmüşlerdir varsa da. Aa var var. Tamam. Buggy'yi alıp gitmemiz lazım. Adam uzaklardan bizleri izliyormuş ya. Böyle evlerin yanlarında araba gördüğümde şüpheleniyorum. Evlerin uzağına her zaman arabayı park etmeyi tercih ederim. Yeni adamdan sayma kaldı 6. Bunlar da Yasnaya'nın o üçlü tokilerinde falanlardır diye düşünüyorum. O üçlü tokileri almam lazım benim. Hem farmın içini görüyor hem de en üst nokta, en üst mertebe. Gayet güzel bir açımız olabilir bu tarafta. Varsa da düşman buradadır bence. Şöyle bir girelim. Aynen 3 kişi gözüküyor şu an. Adamı duydum. Huh! Hoppala, sakiniz, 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 sakiniz. Tamam. Arkamda bir ayak sesi duydum bu arada. Bakacağım oraya.
Şurada bir şey duydum ya. Zıplama. Aha. Aha. Tamam, bunu da aldık. Burada sadece ben kaldım. Şu an arabayla gitmem lazım buradan. Açık tarafa bakıyorum. Yok. Bölgedeki oyuncu sayısı 1 yazıyor abi. Burası boş. O önündeki zıplanılan ev var ya, orası olabilir. Sol tarafındaki polis karakolu olabilir mi acaba? Bu evlere bir bakayım. Gelmişken bir döneyim etrafında. Ne bu? Burada birileri mi var? O uzağa park etme taktiği mi yoksa? Merhaba. Bu aha, var var, ayak sesi var. Var var. Tamam. Sen de buraya pustun. Çok güzel. Umarım birinci olursun. Ben seni tutuyorum. 36 37 leş tek maçta alacağız inşallah. Bakalım abi. Önümde adam. Bunun kankisi. Diğer eleman da bunun kankisi. 4 mermi var. 37 leş. Winner winner. Chicken dinner. Güzel. Güzel mi güzel. Kaliteli mi kaliteli. Keyifli bir maç sizlerle birlikteydi.
We are number one.
Devam. Kaç hasar vermişiz? Bir hemen ona bakalım hazırsanız. Kaç hasarımız var? 5394 de hasarımız var. Arkadaşlar videolarımızı izlediğiniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Sizinle paylaştığım konuda da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.